Ben geldim. Aa, canım neler yazmış böyle. Bu kadar uyarı kömür madenlerinde bile yoktur vallahi. Ama ne yapayım aşkım, ben yine görevimi yapıp seni uyandıracağım. Mazhar! Mazhar aşkım, uyan hadi. Oh, ama ne yapayım, uyanmıyorsun işte. Ee, benden günah gitti vallahi.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Ulan Ruhsar.
Ay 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 ay.
Oha, o, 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 o.
Sen kimsin?
Asıl sen kimsin?
Burada ne işin var?
Ne demek ne işin var? Senin burada ne işin var?
Aa, ne, Necati?
Burası benim yatak odam.
Ha, sor bakalım Necati, ne diyorsun? Ha?
Necati!
Ya.
Kim bu adam Necati?
Kim bu adam Necati?
Ve bizim yatağımızda ne işi var?
Esasında bu soruyu benim sormam gerekiyor.
Doğru, sen sor.
Yatağımızı alacak olsam ben erkek mi alırım?
Haklı.
Kadın mı alırsın Necati? Aa, biliyordum zaten başkasından rezil olduğunu.
Öyle, zampara bu.
Ne olacak kız?
Hain seni, hain!
Yapma gözüm.
Söyle çabuk! Beni sevdiğini söyle.
Seni seviyorum.
Söyle, söyle, söyle!
Seviyorum.
Daha çok söyle, çok söyle. Ay çok söyle. Ay yürü, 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 yürü.
Seni çok seviyorum. Adam nerede? Adam gitti. Adam kim o?
Adam yok. Hmm, eve gelmek üzeredir. Oy, acayip de sinirlidir şimdi vallahi. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam?
Heh. Ah, rahmetliymiş. Allah'ın cezası, ne rahmetlisi. Meğer manyağın ölüsü dirisinden daha betermiş. Şu halime bak, her sabah bir yerlerde uyanıyorum. Ulan Ruhsar, seni bir yakalayayım vallahi eşeğin sudan gelmesini beklemeden ağzını burnunu kıracağım. İşte böyle, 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 böyle her yerine, her yerine vuracağım. Üstüne oturup zıplayacağım. Böyle zıplayacağım seni. Beni böyle el alemin yatağında uyandırmak neymiş göreceksin. Allah muhafaza. Adam uyku hali bir uyansa, elini bana bir atsa, yani ya yok karın ben değilim diyene kadar gittik.
Uf, ay çok canım yandı ya.
Bu ne? Bu ses bu ayıdan mı geldi?
Ulan.
Özür dilerim aşkım, vallahi affet beni.
Ne özür, ne affedi? Allah'ın ayısı. Bak ayı olmakla bile benim elimden kurtulamıyorsun. Lan mezar kaçkını. Denyo hayalet. Şimdi ben senin gırtlağını sıkayım mı? Beni her sabah acayip bir yerde uyandırmak zorunda mısın? Ne yapayım lan ben seni? He? Geldim. Geldim, geldim. Sen bir yere kımıldama, seninle daha hesabım bitmedi ha.
E, buradayım canım.
Geldim, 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 tamam. Aa, anne, bu gözündekiler ne?
Son moda bir portakal sıkacağı. Tövbe tövbe. Görmüyor musun? Gözlük işte.
E, görüyorum canım, görüyorum da birden öyle görünce şaşırdım.
E ne yapalım? Sana evlen diye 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 sonunda gözlerim bozulmuş işte.
Ne alakası var? Çenen düşse neyse.
Ama nasıl olur, beni görmesine imkan yok ki.
Aa, bu kız kim ayol? Ay, sanki bir yerden tanıyor gibiyim. Aa, demek yalnızlığının sırrı bu güzel kızmış ha? Merhaba yavrucuğum. Ben bu haylazın soyu ta üçüncü Mahmud'a dayanan annesi Menkıbe Sultanım.
Ee, memnun oldum efendim. Ee, ben de e, ben de Serap.
Olamaz. Annem seni görüyor he?
Niye görmeyeyim canım? Böyle güzel bir gelin adayı görülmez mi ayol? Aa, demek benim görmemi istemiyordunuz ha? Sizi gidi sizi. <laughs>
Yani biz yeni tanıştık da Türkiye saatiyle daha beş dakika önce tanıştık. Öyle değil mi? Sen Serap.
Serap mı? Ha, aa, tabii evet. Ee, biz de yeni tanıştık daha.
Aa, kapı çaldı siz. Durun, durun bakayım siz ne oluyor ya? Allah, annem, annem görüyor onu.
Merhaba abiciğim.
Mazhar Bey! Aa, Mazhar Bey! Eğer benimle evlenmezseniz kendimi intihar edeceğim, haberiniz olsun ha!
Reyhan saçmalama, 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 saçma, abuk subuk konuşup durma. Hemen bak, bak, annem de burada.
Ee, boşuna çenenizi yormayın Mazhar Bey. Çünkü Menkıbe Hanım teyze benim intiharıma itiraz etmeyecek. Öyle değil mi Menkıbe Hanım teyze?
Evet abi, Reyhan bu sefer çok kararlı. Eğer onunla evlenmezsen kendisini bu şekilde Galata Kulesi'nden aşağıya atacak.
Evet, böylece Galata Kulesi'nden yere en çabuk inen e, Türk Reyhan'ı ben olacağım. E, Hazarfen Çelebi Reyhan diyecekler bana.
Ee, hadi bakayım artık saçmalamayın. Reyhan sen doğru evine, hadi bakayım doğru evine. Görmüyor musunuz? Mazhar'ımın evlenici Serap kızım var burada. Ya.
Serap mı?
Ee, hani nerede? Ben sizin gibi Serap falan göremiyorum. Nerede? Hani?
Hadi oradan sen de aptal yalancı, salak. Neyse neyse hadi bakalım biz çıkalım da onları baş başa bırakalım. Ee, konuşacakları, alacakları, mürüvvet kararları filan vardır değil mi? <laughs>
Yazıklar olsun Menkıbe Hanım teyze. Eskiden hiç olmazsa göz göre göre beni kandırırdınız. Şimdi göz görmeye görmeye yalanlar söylüyorsunuz.
Ay, neyse biz çıkalım Reyhancığım. Annemin bir bildiği var herhalde.
Hayır efendim, çıkmıyorum işte. Çıkmıyorum. Mazhar Bey, eğer benimle evlenmezseniz bu taşla birlikte kendimi buradan intihar edeceğim.
İş başa düştü yine.
Ah, ah, köpek! Boynumda köpek bağlı. Ah, ah.
Aa, bu da nereden çıktı şimdi?
Demek ki çoban köpeği gibi, av köpeği gibi e, intihar köpeği de varmış. E, bundan sonra bu intihar köpeğimin adını zehirli mantarbaş koydum.
Yürü hadi yürü yürü ay ay ne çene varmış sende Allah'ın cezası, yürü hadi yürü. Yürü yürü hala duruyor bak. Yürü köpeğini al yürü hadi. Hayırlı haberinizi tez zamanda bekliyorum ha. Fazla oyalanmayın, elinizi çabuk tutun sonra karışmam. <laughs> Hadi hoşça kalın.
<laughs> Aşkım ya.
Selçukcuğum bak diyorum ki ben bunu sağ ol Bahacığım.
Eyvallah.
Rengini değiştirelim.
Renkli, önemli olan renk değil. Önemli olan işlevi.
Sallama çay icat oldu, mertlik bozuldu. Bu nasıl müftü abi?
Oğlum sallama çayın reklamını yapıyoruz biz. Anlayamadın mı?
Ya sallama çayın tadı mı var be abi be? Çay dediğin demleme olur.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Ee, teknoloji seni işsiz bırakır diye korkuyorsun değil mi? Hadi itiraf et bakalım.
<laughs> Ne korkacağım ya? İnsanoğlu üşengeçtir. Zamanı gelince sallama çayı sallamaya bile üşenir. Bana her zaman ihtiyaç olacaktır. <laughs> Bak, şekil A'da görüldüğü gibi.
Baha doğru söylüyor arkadaşlar. Bir iş yerinde müdür bile işten çıkarılır ama çaycı asla.
Evet arkadaşlar, Pilton sallama çay reklamı nasıl gidiyor? Var mı bir şeyler?
Var. Ee, başka marka çayları yirmi beş kere sallıyorsunuz fakat e, Pilton marka sallama çayı sadece altı kere sallamanız yeterli. Sallamadan tasarruf edin.
Evet. Başka?
Benim şöyle bir fikrim var Önder Bey. Adamın biri elindeki Pilton sallama çayı Van Gölü'ne daldırıp sallamaya başlıyor.
Ee?
Ee, sonra bakıyoruz Van Gölü demlenmiş mis gibi çay olmuş. Nasıl?
Güzel. Peki arkadaşlar daha farklı, daha orijinal bir şeyler yok mu?
Var Önder Bey. E, şu anda elimde Pilton sallama çayların iplerinden örülmüş bir dantel örtü görüyorsunuz.
Çok enteresan. Çok enteresan. Demek bu dantel örtü sallama çayın iplerinden örüldü.
Evet öyle oldu Önder Bey. Bakın şimdi, şimdi bu sallama çay iplerinden örülmüş dantel örtüyü şöyle koyuyoruz. Kristal bardağımızda şöyle koyuyoruz. Şimdi bu resmi düşünün ve altında şöyle yazıyor. Pilton sallama çaylarını sallayın, çeyiziniz çoğalsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.